Şimdi bunu yazdık ama otorizasyon servisinden devam ediyorum. Route'dan devam ediyorum. Bunu yazdık, şu metodu bir tanesini, ama bunu denemek için tabii ki de bizim indekste bunu düzenlemem lazım. Şimdi bu app.get'i sildim. Denemek için yapmıştık. Şu listeni de buradan siliyorum. Başka bir şey yapacağız. Şimdi ben diyorum ki app nokta use diyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Slash uploads diye bir şey yaptık ya. Onu statik dosyalar, yani ben bu API'ye URL olarak eriştiğimde onu API sorgusu sanmasın. URL'i statik olarak bana statik dosyaları verebilsin diye. Yani uploads yazdığım zaman API dışında bir sadece bu dosya verme zamazingosu. Express nokta static, static değil, static evet. Static miydi ya? Burada join işlemi yapmamız lazım aslında. Evet. Ona da path diyorum. Nokta join dir name. Şu dirname dediği alt çizgi alt çizgi kardeşim. Bulunduğu şey. Klasör. API'nin çalıştığı ana. Tamam. Bunu hallettik. App.use diyorum. Slash auth diyorum. Şimdi burada benim şeyi çekebilmem lazım. Auth'u export etmedik. Geri döndüm auth.ts'ye. En alta geldim. Burada benim şey yapmam lazım. Bunu çık buradan. Onu da auth ts'de export default router diye yaptım. Geldim buraya. Index'e. Buna da auth routes olması lazımdı. Bunu da tanımlayalım. O da şuraya yazacağız onu da galiba. Şu ama şuradan şu bir düzenleyelim şurayı. Al, çıktı işte. Import auth routes from. Şimdi abi sen auth routes diye bir şey yazmadın auth ts'nin içinde. Nereden geliyor dersen şurada biz router oluşturduk ya. Bu bizim router'ımız. Ben export default olarak router'ı export et diyorum burada. Burada çağırırken buna Ahmet dersem Ahmet olarak da kullanabilirim. Çünkü bu dosyayı çağırdığım anda default olarak buna router verecek. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi bizim veri tabanı bağlantısına ihtiyacımız var. Onu da yapalım. Mongoose diyorum. Nokta. Connect. Evet, Mongo URI'm var benim. Ve sonunda aynı şekilde UR'ın <clears throat> ünlem işaretini koyduk. Söz veriyorum. Kesinlikle var diyorum bu environment'ta. Sonrasında bunu sil abi. Nokta. Then diyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Hatta bunu da girdim. Sex de gerek yok.
Nasıldı? Bir tane şey olacaktı galiba. Yo. Falan filan, buna gerek yok. Şunu yaptık. Şunu yaptık ve hazır. Şimdi bu ne demek? Alt F yaptım. Prettier seçtim düzeltsin diye. Şimdi mongoose.connect diyorum. Bu process env mongo URI dediğimiz arkadaş environment'ta şu bunu alacak. Git diyecek, bununla bağlan. Bağlanabildiysen öyleyse bundan sonrasında konsola MongoDB'ye bağlandım de ve app'i dinlemeye başla artık porttan. Sonrasında buraya tabi 3001 yazabilirsiniz. Ya da canınız ne istiyorsa isterseniz yazmayın. Ondan sonra bir hata olursa bu connect kısmında catch diyor. Error. Console error failed to connect MongoDB, hatada sebebi şu desin. Ve gelin bunu deneyelim. <clears throat> Bekliyorum. Evet, MongoDB'ye bağlandı. Çok güzel. Şimdi deneyeceğiz. Öncesinde şunu anlatmak istiyorum. Şu arkadaş ne demek biliyor musunuz? Ya bunu söyledim. Upload yazarsa URL'nin sonuna sen sadece bunu dosya olarak, dosya gezgini olarak ver. JPEG'leri çekebilsin, indirme yapabilsin falan. Ama gelen URL'nin sonunda auth varsa git kardeşim auth routes'un içindeki route'ları kullan. Dedik. Burada bizim neyimiz var? Register ve verify var. E haydi yapalım madem. Şimdi register için geldim bir tane Postman'de post seçiyorum. Localhost bir nokta üst üste 3001 slash auth slash register dedim. Şimdi bunun içinde bir tane body var ve buradan body'den raw seçiyorum. Text'i de JSON'a çeviriyorum. Bir tane JSON açtım. Süslü parantezi koydum. Şimdi abi bizden bir tane ne istiyor bu register'da? Email, password, full name, phone falan filan falan filan rol. Geldim. Şunları yazdım şöyle. Virgülden sonra bir enter'layayım. Hatta şuradan enter'layayım. Rolü de yazmıyorum. Default. Çünkü şey gelecek. Customer. Email. F_sipka@hotmail.com. Password. 6 tane bir girdim. Full name'i Fatih Şipka. Phone.
1 2 3 dedim, geçtim. Profession, tırnakçı. Birth date. Yapı nasıl bilmiyorum ama işte ne diyeyim mesela 01 01.1990 diyorum. Gender'da male dedim. De haydi deneyek. Send dedim. Bakalım ne hatalar alacağız. Evet. Syntax error. Neden? Çünkü şunları tırnak içine almadık. Send dedim. Registration successful diye döndü. Ve bir tane de kod döndü bana. Geldim buna. Auth register yerine verify yazıyorum. Şuradan e-mail'i falan filan kalacak şekilde, e-mail kalacak şekilde. Enter. Code diyorum. Koda şimdilik 6 taneli bir saçmalık veriyorum. Send diyorum. Invalid or expired code diyor. O zaman doğru kodu giriyorum. Sürede de olmadı. Gönderdim. Bakın kardeşim, token'ımı verdi. Refresh token'ımı da verdi. Artık ben veri tabanında kayıtlı bir kullanıcıyım. Peki. Gelelim abi şuna. Pardon. Bu şekilde yapalım. Mail adresimi değiştirip bir de şey olmasın, form data'ya geçtik. Pardon. Email f_asd@asd.com diyorum. Sonrasında bu arada password vermedim. Password vermemiz lazım tabii ki de. Google'la login sign in olmadığımız için. Ondan sonra başka neler lazımdı bize? Full name, phone. Password verdim galiba, çok hatırlamıyorum. Full name, phone, profession demiş. Full name gerekliydi. Gerisi gerekli değildi. Fatih 2 diyorum. Buraya da photo diyorum arkadaşım. Sonra buna geliyorum. File olarak seçiyorum. Select files diyor. Benim Pictures'ta var mı? Düzgün bir şey seçelim. Bir tane indiriverek ya. Şöyle karpuzu aldım. Save image as diyorum. Şurada Pictures'ın içine kaydediyorum. Geldim. Buradan Pictures'a geliyorum. Karpuzu seçiyorum. Gönderiyorum. Ha, bu verify değil. Register olacaktı. Pardon. Save dedim. Registration failed. Hadi bakalım neymiş bu.
Öğreneceğiz. Şimdi buradaki hatayı ben Çeto'ya sordum. ChatGPT arkadaşım bana bir öneride bulundu. Deneyeceğim sadece. Şurada bir yerde. Şurada. Hı. Şunu yapıştırdım. Dur pardon, burada değil. Index'te olacak. Kafa iyice karıştı. Şurada uploads'un altında. Bunu yaz. Express URL encode extended true. Pek sanmıyorum çalışacağını ama deneyelim. Gene çalışmadı. Argument, password, argument must be type of string. Biz bunları şey mi yaptık? Çok affedersiniz. User'da mecbur mu yaptık? Yok. Değil aslında ama. Ha, burada password istiyor bizden. Çünkü password yok diyor. Doğru söylüyorsunuz. Auth nerede? Bu benim hatam. Affedersiniz. Burada. Şunların hepsini istiyor. Full name, phone, profession falan filan. Şimdi successful dedi. Tamam, hiç verification'a uğraşmayalım. Gelelim abi. Upload yapmış mı dosyayı? Ona bakalım, yeterli bize. Upload. Bak, her seferinde yüklemiş aslında karpuzu. Ama tabii kayıt kısmında sıkıntı çıkartmış. Şimdi bu yazdığım indekste yazdığım şu arkadaş ne biliyor musunuz? Bu form data ile verdiğimiz verilerin request body'ye çevrilmesi için. Bu kadar, başka bir şey değil. Evet, kaydımızı yaptık. Verification'ımız oldu. Gayet de güzel çalışıyor. Artık bundan sonraki derslerde birkaç videoda daha otorizasyon kısmının, route'un, buradaki rotaların diğer işte neler var? Login, forgot password, me, ben kimim gibi gibi şeyleri yapacağız. Ondan sonra otorizasyon servisimiz tamamlanacak. Bu kadar. Görüşmek üzere.